Hiçbir şey yok üzerinde değil mi dünya? Şimdi anadan doğma olduğunu düşün şimdi. Şu anda elbiselerim var, anadan doğma. İlk önce bunu bağlıyoruz. Para kemerini en altına bağla. Buyur. Bağlayalım bak şimdi. Şu şekilde bak, en kolay şey. Bak daha kolay şey etmek bak. Para kemerini getiriyoruz böyle bak. Para kemerini şöyle getirdik. Bak şöyle. Önce para kemerini bağlıyoruz. En altta. Şimdi anadan doğmasını. Bağladık. Bunu çeviriyoruz ondan sonra bak. Getirdik mi? Şimdi ihramımızı alıyoruz elimize. İhramımızı aldık. İhram normalde, ihramda dikkat edeceğimiz hafif olacak. Bir de ter çekecek, pamuk olacak yani. Ağır ihram orada bunaltırsın. Şimdi ihramımızı aldık. Bacağını açıyoruz. Niye açtırıyoruz bacağını? İhramı kabalıyken sardın mı adımını atamazsın. Böyle açacağız ki rahat hareket etmemizi. Getirdik, bacağı açtığımızda getiriyoruz ihramı. En rahat ihram bağlama şeklinde. Bak getiriyoruz. Getirdik. İki ucunu birleştiriyoruz bak. İki ucunu birleştirdik bak. Düz olması için. Getirdik birini sağ omuz veya sol omuz fark etmez. Getirdik buraya aktı. Ötekini getirdik sol omuzun altına. Bak böyle getirdik, duruttuk yani. Şimdi topla bacağını. Bu ölçüyü aldıksa bacağını topluyoruz. Normal. İster beyaz kemer kullan, ister siyah kemer, ister tikişli tikiş fark etmez. Tek ihrama tikiş vurulmaz. Onun haricinde para kemerine, kemere tikiş, tikiş fark etmez. Kemerimizi vuruyoruz. Herhangi bir kemerimiz. Kemer ihramı tutacak. Bunu kuvvetli bir şekilde vuruyoruz. Yani. Önemli olan nedir? Sıkı olacak ki rahat olacak. Bak, ah, vurduk mu hani? İhramı tutmasın. Bak böyle yaptık. Şimdi ihramın fazlalığını kırıyoruz kemerin üzerine. Bak rengi mengi hiç önemli değil. Kaldı içeride. Bak kaldı içeride. Görüyor musun? Kırdık mı? Şimdi bir daha kemerle çevirdik. Kemer çevirdik mi? Bu oldu sapasağlam. Bunu kimse düşmez aşağı. Şimdi para alacağız değil mi? Çoğusu ihrama şurasına bağlayıp para kemerini. Ne yapıyor? Açamıyor ya. Açıyor elini. Ana para orada ya. Açıyor, bu sefer ihramı düşüyor. Ceza gerektiriyor. Bunda düşmez. Bak bunu kaydırdık mı aşağı? Para kemeri çıkıyor yukarı. Parayı alıyorsun, tekrar koyuyorsun aşağı. Mesela tuvalete gideceğiz. Çek ihramı yukarıya. Oturuyorsun bak tuvalete. Bak o kadar ağır. Bir dakika bu oldu. Karı hediye gibi bak. İki kat <laughs> kancaliyle mancaliyle hiç istemez burada bak. Hiç burada kancaliyle hiç gerek yok bak. İki kat. İki kat oldu bu. Geldik şimdi üstteki ihramı. Üstteki ihram hiç önemli değil. Nasıl atarsan adını. Getirdik üstteki ihram. İhramın altı da birdir, üstü de birdir. Bak getirdik böyle attık omuzumuza. Attık. Buraya bunu sokuyoruz. Düşmemesi için. Bir görevde sağ omuz dışarıda olacak. Kolumuzun altından getiriyoruz. Sokuyoruz buraya. Rabbi Allah'ımı Rabbi. Buyur. Buyur gez. Bak adımını attık ya, gez. Buyur. Buyur. Gel şimdi. Gördün mü rahatlığını? Ama adımını açacaksın. Kapalıyken yaptım. Yok. Kapalıyken yaptım mı adımını atamaz. Şimdi bu görev bittikten sonra diğer normalde ihramımızı geliyoruz, kapatıyoruz bak. Ah. Aha size ihramın şekli. İşte buyur. İstediğin görevi yap. Allah hayırlı olsun. Olay bu. En kısa yoldan ihram bağlama şekli. <laughs> Sağ olun, kolay gelsin.
Teşekkürler. <laughs>
<laughs> Bu da bizim bir hatıramız olsun ve bilmeyenlere en güzel, en rahat ihram bağlama şeklinde öğretmemiz ne mutlu bize.
Yerinizi de söyleyebilirsiniz.
Özşahin'le Ticaret, Trabzon Çarşı Mahalle Bedestan Caddesi No dokuz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.